Evet, şekildeki dikdörtgen yirmi eş birim kareden oluşmuştur. Şekilde bir kenarı iki birim olan kaç dikdörtgen vardır? Şimdi karede bir e, dikdörtgen olduğu için e, o zaman kareyi de saymış olacağız. Şimdi şöyle söyleyelim. Bir kenarı diyelim ki yatayda iki santim olanları sayalım. O zaman şöyle diyelim. bir, iki, üç. O zaman diyoruz ki yatayda bir kenarı iki birim olan üç tane dikdörtgen vardır. Dikeylerde sorun yok. Dikeylerde ne olursa olsun diyor. O zaman ne diyeceğiz? Dikeyleri sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı dikeyden iki dikey alacağız. Bundan da üç tane olduğu için çarpı üç diyeceğiz. Şimdi bu sefer bu sefer ne yapacağız? Yataya bakacağız. Şimdi buradan yatayda kaç tane e, iki birimler var onları sayalım. Şöyle bir, iki, üç, dört. dört tane de yatayda var. O zaman diyoruz ki e, biz dikeylere bakalım. O zaman ne diyeceğiz? bir, iki, üç, dört, beş. beş taneden ne yapacağız? iki tane seçerken, beş taneden iki tane seçerken bunların dörder adet olduğunu biliyoruz. Evet, çarpı dört dedik. Şimdi buradan altının ikilisi on beştir. üç ile çarpılır. kırk beş yapar. Artı buraya geliyoruz. beşin ikilisi nedir? ondur. dört ile çarpılır. kırk eder. Buradan da topladığımızda seksen beş tane bir kenarı iki birim olan dikdörtgen vardır diyoruz. Videomuzu izledikten sonra beğenir, paylaşırsanız memnun oluruz.